Merhaba arkadaşlar, İnovasyonTest kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İnfiray termal kameralarının bize sunmuş olduğu yazılımı hakkında kısa bir video çektik. Bu videoda yazılım içerisinde hangi uygulamaları yapabileceğimizi ve raporlamayı nasıl alabileceğimizi göstereceğimiz kısa bir video olacak. Lütfen videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öncelikle termal kameramızın ayarlar bölümünden U S B modu U S B kamera moduna çevirmemiz gerekiyor. Sonrasında bilgisayar ile bağlantıyı gerçekleştirip online analiz kısmından girdiğimizde şu anda canlı olarak görüntülemektesiniz. Ekranın sol tarafında kameramız gözükecektir. Buraya çift tıkladığınız zaman görüntü almaya başlayacaksınız arkadaşlar. Şu anda termal kameramızla real time bir görüntü almaktayız. Termal kameramız bir tripoda bağlı ve bir kettle'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Bir kettle üzerinde işlem yapacağız. Bunun bir elektrik panosu olarak da düşünebilirsiniz veya farklı bir işlem de yapabilirsiniz. Yapacağımız işlemler aynı olacak arkadaşlar. Bugün sizlere hem online hem offline analizde neler yapabileceğimizi tek tek göstereceğim. Öncelikle görüntüde görmüş olduğunuz gibi termal kameramız maksimum, minimum ve averaj sıcaklıklarını ekranın sağ tarafında tabloda göstermektedir arkadaşlar. Şu an ekranda görmüş olduğu maksimum, minimum ve ekranın toplam alanının averaj sıcaklığını ekranın sağ tarafında tabloda görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında görüntülemek istediğimiz herhangi bir nokta varsa bunu da ekranın sol üst tarafındaki butonlar yardımıyla görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Öncelikle herhangi bir noktanın sıcaklığını görmek istiyorsak point'e tıklayarak ekranda görüntülemek istediğimiz noktaya işareti koyduğumuzda ekranın sağ tarafında tabloda bu sıcaklığı görüntüleyeceksiniz arkadaşlar. Veya bir line çizerek, genellikle bunu boru hatlarındaki ortalama sıcaklığı görüntülemek istediklerinde yapabilir arkadaşlarımız. Ayrıca bunların yerlerini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Şu an L bir çizgisindeki maksimum, minimum ve L bir çizgisinin boyunca oluşan ortalama sıcaklığı yine ekranda görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bir kare, yani bir elektrik panosunda bir sigortayı görüntülemek istersek eğer aynı şekilde bunu da yapabiliriz arkadaşlar. İstediğimiz gibi şekli, yerini değiştirebiliriz. Küçültüp büyütebiliriz. Ayrıca bir daire alanı çizebiliriz veya bir çokgen alanı istediğimiz gibi istediğimiz bir cismin bütün noktalarını alarak en son sağ klikle bitirebiliriz arkadaşlar. Ayrıca mouse takip yöntemi ile görmüş olduğunuz mouse follow butonundan mouse'un gezdiği bütün noktalardaki sıcaklıkları da görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Bunun dışında termal kameranın gördüğü görüntüde belli bir sıcaklığı ihmal etmek istiyorsak, yani ekranın görmüş olduğu belli başlı noktalardaki sıcaklıkları görmek istemiyorum diyorsak Shield tuşuna basarak, Shield butonuna tıklayarak görmek istemediğimiz alanı bu şekilde çerçeveleyip çıkarırız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi seksen derecelerde olan kettle'ımızın hiçbir değerini tabloda görüntüleyemeyeceğiz arkadaşlar. Yine aynı şekilde istediğimiz kadar bölümü ihmal edebiliriz. yirmi farklı nokta seçme seçeneğine sahip bir yazılımımız var arkadaşlar. Sonrasında bunları silmek istiyorsak eğer çöpüne, sonrasında silmek istediğimiz her noktaya tıklayarak silebiliriz arkadaşlar. En başta söylediğim gibi yirmi farklı seçenek, yirmi farklı nokta seçebiliriz. Birden fazla point atabiliriz. Ayrıca ekranın sağ tarafındaki tabloda görüntülemiş olduğunuz her bir bölge veya her bir nokta için bir sıcaklık değeri girebiliriz arkadaşlar. Ya da genel bir sıcaklık alanı bırakarak, yani bütün hepsini silelim. Şu an ekranda sadece genel sıcaklık seksen beş derecelerde gözüküyor. Yani ekranın görmüş olduğu maksimum sıcaklık seksen beş derece olarak gözüküyor. Bizler bir elektrik panosuna sabit tip termal kamera ile, yine Infiray markasının birçok çeşit termal kamera modülü var. Bir sabit tip kamera ile elektrik panosunu görüntüsünü alabiliriz ve bu elektrik panosunda belli bir sıcaklığın üzerine çıktığı zaman bize alarm vermesini sağlayabiliriz arkadaşlar. Şimdilik genel sıcaklıkla ilgili, yani ekranın görmüş olduğu maksimum sıcaklıkla ilgili bir işlem yapalım. Öncelikle genel sıcaklığa tıkladığımızda sonrasında ayarlara giriyoruz ve burada maksimum sıcaklığı yetmiş derece olarak belirtebiliriz arkadaşlar. yetmiş derecenin üzerine çıktığı zaman bizlere alarm vermesini istiyorsak alarm tuşuna, ekran görüntüsünü almasını istiyorsak snapshot'a ve ekranın videosuna başlamasını istiyorsak recording tuşuna basıp aktif edebiliriz arkadaşlar. Ben en son OK dediğim zaman e, hem sesli hem de görüntüde bir yanıp sönmeler göreceksiniz. Bir alarm moduna geçecektir arkadaşlar. Şimdilik sadece alarm modunu aktif edelim. Görmüş olduğunuz gibi ekran şu an yanıp yanıp sönmektedir. Ayrıca bir sesli yanıt da alıyoruz sistemden. Bu alarm sesini istediğimiz gibi yazılım içerisinde değiştirebiliriz. Şimdilik bunu kapatalım arkadaşlar. Genel görmüş olduğu sıcaklık dışında herhangi bir nokta belirtip veya herhangi bir çizgide, herhangi bir kare alanda ve dairesel alanda ve çokgen alanda da yine bu seçeneğe sahibiz arkadaşlar. Yani ekranın görmüş olduğu her bir nokta için aynı işlemi yapabiliriz. P bir noktasına gelip yine ayarlar kısmından bir sıcaklık derecesi girip buna elli derece diyelim arkadaşlar. Alarm modunu aktif hale getirip OK dediğimiz zaman şu an P bir noktası elli derecenin üzerine çıktığında bize sesli ve görüntüde alarm verecek arkadaşlar. Şu an P bir noktası yirmi bir nokta üç derecelerde. Biz şimdi P bir noktamızı sıcak bölüme götüreceğiz ve bir yanıt alacağız. Görmüş olduğunuz gibi ekranda yine yanıp yanıp sönecektir P bir noktası ve sesli bir alarm verecektir. Her bir nokta için arkadaşlar bu işlemi yapabiliriz. Her bir nokta için farklı bir sıcaklık değeri girebiliriz. Örneğin bir kazanımız var, bir operasyon alanımız var ve o operasyon alanında bir işlemde yirmi beş derecenin üzerine çıktığında alarm alabilir. Başka bir yerde otuz beş derecenin üzerinde alarm alabiliriz. Farklı sıcaklık değerleri girerek istediğimiz sıcaklığa ulaştığı zaman sistemin bize alarm vermesini sağlayabiliriz. Bunu aynı şekilde sıcaklık düştüğü zaman da yapabiliriz. Sadece sıcaklık artışında değil, belli bir sıcaklığın altına düştüğü zaman da bize alarm verebilir bu sistem arkadaşlar. Şu an Kameramız online analiz modunda arkadaşlar. Yani şu an canlı bir görüntümüz var. Bizler bunu ekran görüntüsünü alarak offline analiz yapacağız ve ondan sonra da bir raporlama çıktısı alacağız arkadaşlar. Termal kameramızla şu an bağlı olan termal kameramız El tipi bir termal kamera. El tipi bir termal kameramızla bir alana gittiğimizde, bir elektrik panosu veya başka bir operasyon alanına gittiğimizde fotoğrafını çektikten sonra yazılıma şu anda yapacağım işlemle aynı olacak şekilde yüklediğimiz zaman neler yapabileceğimizi tek tek göstereceğim. Aslında online analizle offline analiz arasında hiçbir işlem farkı yok arkadaşlar. Her iki analizde de aynı işlemi yapabilirsiniz. Yani hem online'da hem offline'da aynı işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir ekran görüntüsü alalım. Ekranın sol alt tarafında snapshot ve video kısmı var arkadaşlar. Biz bir ekran görüntüsü alıp galeri kısmına girdiğimiz zaman snapshot bölümünden şu anda görmüş olduğunuz gibi bir ekran görüntüsü aldık ve bu ekran görüntüsü içerisinde yine belirtmiş olduğum gibi bütün işlemleri yapabiliriz. Yani bir elektrik panosuna gittik ve belli bir alanın fotoğrafını çektik. Belli bir alanın sıcaklıklarına eriştik, görüntüledik ve bilgisayarda yazılıma geçtiğimiz zaman şuranın da sıcaklığını keşke görebilseydik, burada bir artış var, burayı da keşke görebilseydik dediğimiz zaman tekrardan operasyon alanına dönmenize gerek yok arkadaşlar. Termal kameralar her bir piksel içerisinde belli bir sıcaklık değeri girerler ve bunu sistemden size aktarırlar. Yine aynı şekilde point tuşuna tıklayarak çekmiş olduğumuz ekran resminde istediğimiz bir noktaya, görüntülemek istediğimiz bir noktaya tıkladığımız zaman oranın sıcaklığını yine görüntüleyeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğum gibi veya bir line çizebiliriz veya bir kare alan. Aynı işlemlerin hepsini yapabiliriz. Ekranın sağ tarafında tabloda görmüş olduğunuz gibi bize tek tek bu değerleri veriyor. Ayrıca mouse takip yöntemiyle çekmiş olduğumuz resim içerisindeki bütün sıcaklıkları da yine görüntüleyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca son olarak raporlama kısmında da P D F veya Word olarak iki seçeneğimiz mevcut arkadaşlar. Hem P D F hem de Word olarak raporlamayı alabiliriz arkadaşlar. Word tuşuna, Word Report butonuna tıkladığımızda bize Word olarak belirlemiş olduğumuz yerlerin, noktaların maksimum, minimum ve avaraj sıcaklıklarını görüntüleyecektir arkadaşlar. Şu an online analiz üzerinden çektiğimiz bir resim olduğu için gerçek resim görüntüsünü ekranın sağ tarafında göremiyoruz arkadaşlar. Ancak termal kameramızla operasyon alanında bir fotoğraf çektiğimiz zaman ve bunu yazılıma aktardığımız zaman termal kameralarımız hem termal görüntüyü hem de gerçek resim görüntüsünü yan yana bu raporlamada sizlere verecektir arkadaşlar. Yani ekranın sol tarafında termal görüntüyü göreceksiniz. Ekranın sağ tarafında da gerçek resim görüntüsünü göreceksiniz arkadaşlar. Raporlama kısmında yine aynı şekilde söylemiş olduğum gibi bütün tablodaki değerleri görüntüleyebilirsiniz. Her bir nokta için emissivite ayarlarını girebilirsiniz ve bunları da aynı şekilde tabloda görüntüleyebilirsiniz. Bu işlemde hem Word hem P D F olarak bilgisayarınıza aktarabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnfiray termal kameralarının yazılım konusu gerçekten çok basit, çok pratik ve birçok işlemi yapabileceğimiz güzel bir alan arkadaşlar. İnfiray termal kameralarının yazılımı ile ilgili aktaracağım bilgiler bu kadar arkadaşlar. Daha fazla soru ve görüşleriniz için yorumlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Aşağıda sitemizin linkini bırakıyorum. Oradan termal kamera modellerimizi de tek tek görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.